Ne?
Boş ver sen. Sana su getirmez.
Ilık su olacak ha.
He. Sıcacık baksana.
Sait bu su soğuk.
Ne bunu ver sana sıcak suyu.
Güğümdeki sıcak değil miymiş?
Yok. Buz gibiydi. <laughs> Takladım ya.
Gül gül bana çok şaka yapıyorsun. O zaman semaverde ısınınca.
Ne yapayım? Ee?
Çünkü sıcak olması lazım. Git.
Ona efendi diyeceğim bana. Bey diyeceğiz ha.
Efendim. Bey bey. Bey bey.
<laughs>
Bey bey bey. Ellerimi sıcak suyla yıkayacağım. Hadi hazırla bana.
Efendi diyeceksin.
Heh. Efendi.
Tamam. Bak bak neye bakacaksın? Çay demle içek hadi hanım.